Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir video çekeceğim. Oyunlarımızı ve kendimiz parkta ne yaptığımızı çekeceğiz arkadaşlar. Şurada da suyumuz falan var bir sürü.
Çekmiyoruz. O zaman hangi oynayacağız?
İşte az önce bir tane oyun oynadık arkadaşlar. Orada benim başıma bir sürü şey geldi. Evet, kapak oynayacağız. Şimdi öncelikle kapak oyunumuzu oynayacağız. Biz de su falan su sarımsakları getirmişiz. Hadi yukarı çıkıyoruz oradan da. Kapak benim bu arada. Ben oradan gideceğim. Arkadaşlar kapak benim. Evet arkadaşlar, kapak benim. Evet, kapak benim.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş dedim.
Kafam.
Kafam yeri. Acılar başımda.
Kafa.
Bırakın, 10 saniyemiz var. 10 saniye.
Aa, kolum.
3. Bekleyin. 1, 2, 3 koş.
Kolum.
Kapak en son. Evet, hayvan gibi çıkıyorlar. <laughs> Çık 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 çık. Yandım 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 yandım. Ay, hayvan gibi geliyor mor. Nasıl söylüyor şu an? Arkadaşlar ben yavaş.
Hayır.
Arkadaşlar 3 renk var. Mor ve mavi en son. Ben yavaş ineceğim. Öncelikle mordan. Benim istediğim ilk bu arada sarı. Yavaş yavaş. Giderken onları çekeyim. Çıkıyor musunuz? Bilmiyorum. Çıkamadım. Ayağım.
Niye?
Bakın oradan buraya doğru geldim.
Ba.
La bas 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 bas. Az kalsın Harun üstüme düşüyordu. Harun! Harun çık artık çık. Şu an arkam bile çok kötü. Harun kamera gitti. Babam, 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 babam. Arkadaşlar üçüncü acı çekiyorum da. Şimdi gideceğim arkadaşlar o tarafa doğru. 3, 2, 1. Ay ayağım. Düştü. Bu elde çıkıyoruz. Ve artık bitiyor. Çünkü artık şey yapacağız. Mola hatta şimdi birazdan. Arkadaşlar yine ben yavaşlayacağım. Bilmiyorum çıkıyorlar mı? Heh. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Ben de böyle video çekiyorum. Arkadaşlar <laughs> ne? Aşağı. Çıkmayacağız ha bu sefer. Orada oturun. Mola vereceğiz arkadaşlar. Hayır kay elini.
Ben patlat.
Hele bir dur dur. Kafasına da işler yapıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Öncelikle ayağımı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kay mı? Ha, yok yok bırak bırak bırak. Bak suyu
Aa, Bu kimin?
Üstteki benim olsun. Arkadaşlar herkes bunlardan neyse. Az önce çünkü ne oldu anlatayım. Şimdi arkadaşlar biz erkekleri yolladık çiçeği doldursun diye. Ah.
Al yani.
Ah. Ah işte bu iki kuzenim oluyorsa. Ve onu diyebilir. Ah. IQ 0. Arkadaşlar devam edelim.
Doldur hepsini Salih.
Su, hayır yarım.
<laughs>
<laughs> Dur. Buradan ekleyeceğim arkadaşlar. Şu buz kesin oldu. Arkadaşlar
Aa, bunu nasıl istiyorsun artık?
Koşup hayır ben bilmiyorum erkeklerin yanında ben Dur.
Ben.
Bana buz. Oo. Öyle.
Al yani.
Arkadaşlar ay ay.
Seni al.
Buna beğeni değilse bunun ikincisini çekeceğiz. Devam edeceğiz şimdi birazdan. 3, 2, arkadaşlar erkekler bize su doldurma, biz de bu arada Ruffles'ımızı dolduralım. Arkadaşlar Ruffles şu an ters değil aslında, yazı biz tersten açtık. Ruffles'ı ben ketçaplısına bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel şey. Helal olsun Ruffles'a buradan tebrikler. Evet Narin de alsın. Al şöyle vereyim. Arkadaşlar bundan önce bir daha çektik ve çok kötü oldu videolar. Arkadaşlar bir de benim bir tane bileziğim var. Şöyle bir bileziğim var. Ve bunu da Antalya'dan Hazal kuzenim getirdi. Ve bu videoyu izliyorsa teşekkür ederim Hazal. Evet çok güzel, benim beğendiğim renklerde getirdi. Yani burada sanki isyanda çıkmış gibiyim. Harunlar da yok şu an gördüğünüz gibi. Zaten her saçım yok onların yerine geçtim. Ve birazdan da oyunumuzu çekeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz ve yeni bir oyuncu geldi şu anlık.
Umut.
Konuk oyuncu kim? Umut. Arkadaşlar koşa koşa. <laughs> Şimdi oyunumuzu oynayacağız artık. Hadi bakalım.
Hadi su.
Su yok şu an. Açtı ben bunu vereyim. Vereceğiz ama sana. Hadi çıkalım yukarı doğru ve oyunumuzu oynayalım.
Umut ayakkabını çıkar.
Ayakkabım vardı arkadaşlar.
Öyle. Kapak oynuyoruz, video çekiyoruz. Umut az önce biraz bunun içinde kalma yap.
Arkadaşlar bana çok kötü acılar çektirdiler. Bunun acıması da yok. Hadi çıkalım yukarı.
Evet. Kapak ben değilim bu sefer.
Evet hadi videoyu çekiyoruz.
Ben de değilim. Ben bu sefer kapak değilim.
Ve oyun başladı. Hadi geç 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 Umut sen de kay. Acele kay kay. Evet. Aa yokum. Yanıyor. Harun nerede? Arkadaşlar bakın nerede. Buradan bilmiyorum kafası gözüküyor mu? Oralarda. Ben ineyim Harun dedi artık onu da veririz. Bekleyin Harun gelecek.
İsteğimiz yok. Sina.
Ve mor. Korkma korkma yavaşladım Mudo.
Ya
<laughs> Çocuk öldü.
ne yapayım? Sen uzansaydın o zaman Salih. Hayırlı işler amcam kızlar iseler. Bir manita bulamadım mı?
Çocuk gitti. Umut koş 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 koş. 1, 2, 3 koş koş koş. Ayağımı acıttılar.
Arkadaşlar son dakikalarımız. Çünkü yeminle savaşımız bir. Hey, no. Aa, gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum.
Bize geliyor.
Çıktım çıktım, ben çıktım. Harun çekilsen de çıkacağım.
Omzum bir yerinden çıktı geri girdi.
<laughs> Çek çek. Yandım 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 Müslüm. Müslüm. Arkadaşlar bakın kim o. Bakın Salih orada. Evet deliyorum. Kimdir? Ben deliyorum ben. 3, 2 ve 1 arkadaşlar artık burada bitireceğiz şimdi. Evet. Arkadaşlar böyle bitirmek lazımmış. Şimdi bitirimizi de çekeceğiz ve bitecek. 3. Evet arkadaşlar bitti videomuz. Çıkıyoruz eve arkadaşlar. Bir sakatlanma olayı oldu. Onu da artık bir video hakkında paylaşırım. Çıkıyoruz yukarı. Ben de Narin. Bir şey oldu bir dakika. Evet arkadaşlar bir sakatlanma olayı olduğu için yürüyoruz. Bir şeyler dönüyor ama ben de çözemedim şu anda. Çıkıyoruz yukarı suyumuzu. Buzumuz yanımızdaydı o kadar. Asansör çağırdı değil. İşte biliyorum bir şey demeden ve tamam. Şimdi arkadaşlar asansöre diyeceğiz ondan sonra. Evet arkadaşlar şu an asansördeyim. Ay bismillah. Evet. Ne diyoruz? Kanala abone olmayı
Unut.
like atmayı
Unutmayınız.
Unutmayınız. Bay bay.